Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı ve Kızılay İşbirliği'nde Ramazan Bayramı'na kadar Balıkesir'deki ihtiyaç sahibi çocukların giydirilmesi amacıyla Arife Çiçekleri projesi başlatıldı. Proje kapsamında hayırseverlerin bağışladığı sıfır ürünlerin tamamı ekipler tarafından Avlu Kongre ve Kültür Merkezi'nde cinsiyet ve yaş gruplarına göre ayrıldıktan sonra ihtiyaç sahibi çocukların adresine yola çıkıyor. Kent Konseyi binasında çalışmaları yakından inceleyen Başkan Yılmaz, Türkiye'nin önemli firmalarından L C Waikiki çok sayıda çocuk ürünlerini Kızılay'a bağışladığı bilgisini verdi.
Arife Çiçekleri projemiz var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Kızılay İşbirliği içerisinde e, yürütülen bir proje. E, ihtiyaç sahibi çocuklarımızın giydirilmesi, bayrama kadar giydirilmesini hedefliyoruz biz.
Şu an onu tamamlıyoruz arkadaşlarla birlikte. Sonra Neon aracılığıyla
Evet, şu anda Kızılay Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İşbirliği'nde Türkiye'nin önemli firmalarından bir tanesi e, Kızılay'ımıza e, dağıtılması üzerine bağışta bulunuyor. E, bizim de Büyükşehir Kent Konseyimiz, aynı zamanda Sosyal Yardımlaşma Birimimiz e, bir sosyal doku analizi yaptıktan sonra Kızılay'ın gönüllüleriyle beraber e, Balıkesir Büyükşehir bünyesindeki alanlarda e, hediye edilen e, malzemeleri tasnifliyorlar. E, şimdi ben kendim gezdim, çok da güzel anlattılar. E, sıfır e, yaşlardan, yani üç aylık, dokuz aylık her şey tasnifleniyor. L C Waikiki kurumumuzdan çok ciddi bir miktarda bağış aldık. Yine Kızılay ve Büyükşehir e, vasıtasıyla doğru adrese teslim edilecek. Çocukların bu bayramda yüzleri güldürülecek. E, çok güzel, heyecanlandırıcı bir proje. Bütün Kızılay gönüllülerimize, belediye çalışanlarımıza bu işbirliklerinden dolayı e, teşekkür ediyorum. Bayram bu sefer Balıkesir'de özellikle çocuklar için, e, evde bir hediye bekleyenler için güzel geçecek diye düşünüyoruz. Çünkü hediye paketlerini de gördüm, çok güzel.